Sevgili basın emekçileri ve Sayın Emek Demokrasi Platformu üyeleri. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütçe görüşmeleri yapılırken buradan, meydanlardan tüm halka sesleniyoruz. Bütçe görüşmelerinin sadece yüzde bir buçuğuyla bu ülkedeki tüm öğrenciler ücretsiz nitelikli bir öğün, iyi bir eğitim alabilecekken gözünü parayla büyümüş iktidar ve yandaşları bu öğrencilere bu gereksinimlerini karşılamıyor, aksine MESEM'lerde bu çocukları katlediyor. Bu sene tam seksen yedi tane öğrenci daha on sekiz yaşına girmeden, hayatlarını gözlerini açmadan umarsızca katledildi. Bu öğrenciler parfüm fabrikalarında, patronların yersiz işlerinde eşya taşırken makinelerin altında ezilerek canlarını kaybettiler. Bugünse meydanlardan tüm bunlara karşı direneceğiz ve sesimizi çıkartacağız. Türkiye İşçi Partisi ve Emek Demokrasi Güçleri olarak, olarak parti sözcümüz tarafından basın açıklamasını yapması için mikrofonu teslim ediyorum.
Sermayeye değil, çocuklara bütçe. Sermayeye değil, çocuklara bütçe. Sermayeye değil, çocuklara bütçe.
Değerli basın emekçileri, saygıdeğer Emek ve Demokrasi Platformu bileşenleri, kıymetli halkımız. Türkiye İşçi Partisi olarak çocuklarımız için başlattığımız seferberliğin ilk aşamasını tamamladığımızı duyurmak için bugün tüm Türkiye'de sokaklardayız. Herkes duysun, bütün halkımız meseleye el atsın. Hep birlikte çocuklarımıza umut olalım. Ülkemizin kaynakları ilkokul, ortaokul, lise çağında milyonlarca öğrenciye bir öğün ücretsiz yemek sağlamaya yeter. Bunu sadece biz söylemiyoruz. Başlattığımız imza kampanyasına birkaç gün içerisinde on binlercesi imza veren yurt, yurttaşlarımız da söylüyor. Bugün Meclis Genel Kurulu'nda Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesi konuşuluyor. Halkın vekilleri halkın bu talebini, bu haklı talebimizi bugün bir kez daha mecliste haykıracak. Yurttaşlarımızın imzalarını meclise sunacak. O meclis halkın sözünü dinlemeyecekse kimin sözünü dinleyecek? Bu ay iki bin yirmi altının bütçesi tamamlanmış olacak. Bütçenin sadece bir buçuğuyla tüm çocuklarımıza okullarında bir öğün ücretsiz yemek verilebilir. İçme suyu ihtiyaçlarını rahatlıkla karşılayabiliriz. Patronların vergi borçlarını silmeye, yandaşlara milyarlarca liralık teşvikler dağıtmaya gücü yeten devlet çocuklarını aç mı bırakacak?
Bugün bir tercih günü. Yandaş sermaye sahipleri mi beslenecek, çocuklarımız mı? Bütçe sermaye sahiplerine, onların gemilerine, onların yatlarına, lüks arabalarına mı ayrılacak, halkın çocuklarına mı?
Sermayeye karşı halkımızın yanında. Sermayeye karşı halkımızın yanında. Sermayeye karşı halkımızın yanında.
İktidar, onun yargısı, onun basını, kolluk kuvveti tercihini yaptı. Biz bu ülkenin çocukları okullarında aç kalmasın, eğitimleri sırasında ölmesin diye bir seferberlik başlattık. Muammer Samet Karaoluk, Sedat Kurt, Muhammed Kendirci, Efe Baran Kazancı, Alperen Uygun, Ulaş Dumlu, Muratcan Er Yılmaz, Zekai Dikici, Ömer Çakar, Ömer Girgin. Kimisi on beş, kimisi on yedi yaşında bu çocuklar. Eğitimleri sırasında MESEM denilen denetimsiz, işçi sağlığını hiçe sayan çocuk düşmanı projenin kurbanı oldular. Mesleki eğitim bu değil. Mesleki eğitim haftanın dört günü altı bin liraya denetimsiz koşullarda sabahtan akşama çocuk çalıştırmak değil.
MESEM'den hesabı gençlik soracak. MESEM'den hesabı gençlik soracak. MESEM'den hesabı gençlik soracak.
Bu çocukları ölmeye, sakat kalmaya, dayağa, zorbalığa itmek demek. Çocukların işçiliğinin, en ucuz işçiliğin devlet eliyle teşvik edilmesi demek. En kötüsü çocuklarını bu ülkeye, geleceğine küstürmek demek. İşte bu çocuk öğüten makineyi protesto eden on altı genç yoldaşımız bugün cezaevinde. Suçları neymiş biliyor musunuz? Patronlarla pazarlık yaptıkları masalarına zarar vermişler. Ama Muammer'i, Sedat'ı, Muhammed'i, Efe'yi öldüren bu sistemin, sistemin elemanlarından hiçbiri tutuklu değil. İşte bu iktidarın, onun yargısının tercihi gün gibi ortada. Bizim çocuklarımızın bir masa kadar değeri yok bu insanlar için. Batsın böyle düzen.
Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz. Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz.
De-
Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz.
Değerli yurttaşlar, Bugün bir seferberliğin ilk aşamasını tamamladık ama bu daha başlangıç. Çalışmaya devam ediyoruz. On binlerce imza, yüz binlerce imza alacak. Okullarda sağlıklı ve ücretsiz bir öğün yemek hakkımızı alana kadar mücadeleye devam edeceğiz. Mesleki eğitim yeniden düzenlenene, bu bozuk mezhep sistemi iptal edilene kadar mücadeleye devam edeceğiz. Çocukların hakkını savunduğu için tutuklanan on altı gencin özgürlüğü için mücadeleye devam edeceğiz. Ama bu mücadeleyi sadece Türkiye İşçi Partisi olarak değil, tüm veliler, tüm eğitimciler, tüm gençler olarak verirsek kazanırız. Tüm yurttaşlarımızı çocuklarımız için sürdürdüğümüz bu haklı mücadelenin parçası olmaya, el ele verip çocuklarımıza umut olmaya davet ediyoruz.
Sermayeye değil, çocuklara bütçe. Sermayeye değil, çocuklara bütçe. Sermayeye değil, çocuklara bütçe. Gençlik, gelecek, gelecek, sosyalizm. Gençlik, gelecek, gelecek, sosyalizm. Gençlik, gelecek, gelecek, sosyalizm.
Basın açıklamamız burada sona ermiştir.